Evet arkadaşlar, şimdi de üslü ifadelerde işlem kısmına geldik. Üslü ifadelerde çarpma, bölme, toplama, çıkarma gibi işlemleri nasıl yapıyoruz? İlk olarak çarpma bölmeden başlayacağım. Çünkü bunlar bir tık daha toplama çıkarmaya göre daha anlaşılabilir, daha kolay. Toplama çıkarma kısmı bir tık daha karışık olacak. Şimdi önce çarpmadan başlıyorum. Çarpma işlemi yapacağım zaman bana verilen üslü sayılar içinde şöyle bir kıyaslama yapıyorum. Tabanları eşit mi? Ya da üstleri eşit mi? Ya da herhangi bir eşitlik yok mu gibi aslında bunu üç farklı şekilde inceliyorum. İlk olarak verilen ifadelerin tabanları eşitse üstlerini toplayarak işlem yapıyorum. Yani üç üzeri dört çarpı üç üzeri yedi, ikisi de üç tabanında, tabanlar eşit. O zaman üstlerini yani kuvvetlerini toplayıp üç üzeri on bir şeklinde çarpma işlemini yapmış oluyorum. Ya da tabanlar eşit değil ama eşit hale getirebileceğim şekilde ise yani iki üzeri beş, sekiz üzeri iki. iki üzeri beş olduğu gibi duruyor. sekizi ikinin üçüncü kuvveti olarak yazabiliyorum. ikinin üçüncü kuvvetinin ikinci kuvveti. Bu durumda üssün üssü çarpıldığı için burası iki üzeri altı olarak ifade edilebilir. Yani bizim çarpma işlemimiz iki üzeri beş çarpı iki üzeri altıdır aslında. Tabanlar aynı, o zaman üsler toplanır. iki üzeri on bir olarak bulunmuş olur. Şimdi bunun mantığına da bakalım. Neden taban eşitken üstleri topluyorum? üç üzeri dört çarpı üç üzeri yediden örnek verelim. üç üzeri dört, dört tane üçün çarpımıyla elde edilen bir ifade. üç üzeri yedi, yedi tane üçün çarpımıyla elde edilen bir ifade. Buradaki üçlerin hepsi çarpım durumunda bulunuyor. Ben bu iki ifadeyi de çarptığımda aslında toplamda on bir tane üçü çarpmış oluyorum. Bunu da üslü olarak kısaca üç üzeri on bir şeklinde ifade edebiliyorum. Yani tabanlar eşitken üstlerin toplanması bu yüzden aslında bizim kuvvetimizdeki sayı miktarı belirtiyor ya, kaç kere çarpmam gerektiğini belirtiyor. dört kere çarpıyorum, bir de yedi kere çarpıyorum. E bunların hepsini çarptığımda aslında toplamda on bir tane üçü çarpmış oluyorum. O yüzden direkt üstleri toplayıp yazabiliyorum. Verilen üslü ifadelerde taban değil de bu sefer üstler eşit olarak veriliyorsa tabanı çarpıp yazıyorum. üç üzeri dört çarpı dört üzeri dört. Bakıyorum ikisinin de üstü eşit. O zaman tabanları çarptım. üç ve dördü çarptım. Aynı olan kuvveti yine aynı olacak şekilde yazıyorum. on iki üzeri dört olarak ifade ederim. Aynı değil ama aynı şekilde getirebileceğim formatta duruyorsa, yani iki üzeri beş çarpı üç üzeri onu üçün ikinci kuvvetinin beşinci kuvveti olarak yazabilirim. Çünkü üssün üssü çarpılıyordu.
üç üzeri onun değerini bozmadan kuvvetini beş olacak şekilde yazabildim. Bu durumda ben buna kısaca dokuzun beşinci kuvveti yazabilirim. Yani ikinin beşinci kuvvetiyle dokuzun beşinci kuvvetini çarpıyorum aslında. İkisinin kuvvetleri eşit olmuş oldu. O zaman tabanı çarpıp üzerine beşimizi yazmış oluyoruz. on sekiz üzeri beş olarak bulmuş oluyorum. Şimdi bunun da mantığına bakalım. Neden üstler eşitken taban çarpılıyor? üç üzeri dört çarpı dört üzeri dörtten örnek verelim. üç üzeri dört, dört tane üçün çarpımıyla elde ediliyor. dört üzeri dört, dört tane dördün çarpımıyla elde ediliyor. Kuvvetimizdeki dört aslında bizim miktarımız olduğu için iki sayıdan da, yani üçten de dörtten de dört adet mevcut. O yüzden birer tane eşleştirdiğimi düşünün ve bu ikisini çarpıyorum. Aynı şekilde bir üç ile bir dört daha eşleştirdim. Bunların yine çarpımı on iki. Aynı şekilde diğerlerini de eşleştirdim on iki. Diğerlerini de eşleştirdim on iki. Aslında bizim kuvvetimizdeki sayı ne kadarsa o kadar üç, o kadar dört olacağı için bunların çarpımları işte on ikiye eşit. on ikiden de dört tane olmuş olacak. O yüzden kısaca on iki üzeri dört şeklinde ifade edebiliyorum. Üstler eşitken sanki tabanları gruplayıp kendi içlerinde çarpıyormuşum gibi ve yine kuvvetim kadar elde edeceğim için on iki üzeri dört olarak ifade edebilirim. Tabanları çarpıp yazabilirim. Eğer herhangi bir eşitlik yoksa, yani ne tabanlarda ne üstlerde bir eşitlik yakalayamıyorsam ya da onları eşit olacak şekilde ayarlayamıyorsam o zaman da değerlerini bularak işlem yapıyorum. Başka bir ihtimalim kalmıyor geriye. iki üzeri beş çarpı üç üzeri iki. Tabanlarım eşit değil ya da eşit hale getiremiyorum. Üstlerim eşit değil ya da eşit hale getiremiyorum. O zaman dümdüz değerlerini yazacağım. iki üzeri beş otuz ikiye eşit. üç üzeri iki dokuza eşit ve bu iki ifadenin çarpımına ihtiyacım var. Buradan da çarpımları iki yüz seksen sekiz olarak bulunmuş olacak. Ya bu şekilde sayısal olarak değer arıyorsam bu şekilde yapacağım ya da işte sorularda belli bir işlem yaptıktan sonra şunu elde ettiysem ve şıklarda üslü olarak cevap isteniyorsa cevabımı direkt bu şekilde bırakabilirim. iki üzeri beş çarpı üç üzeri iki olarak kullanabilirim. Sayısal değer istiyorsa da bunun dümdüz sonucunu yazıp iki yüz seksen sekize eşittir gibi kullanabilirim. Şimdi çarpma işleminde olduğu gibi aslında bölme işleminde de mantığımız aynı ilerliyor. Yine tabanlar mı eşit, üstler mi eşit ya da herhangi bir eşitlik var mı yok mu buna bakıyorum. Eğer bölme işlemi yaparken tabanlar eşitse üstler çıkarılarak işlem yapılıyor. üç üzeri altı bölü üç üzeri yedi, üç üzeri altı eksi yedi.
Hangisinin yukarıda hangisinin aşağıda, hangisinin payda hangisinin paydada olduğuna iyi bakmam lazım. Çünkü ona göre bir çıkarma işlemi yapıyorum. Buradan sonucum üç üzeri eksi bir gelmiş oluyor. Alttakine baktığımda sekiz üzeri iki, iki üzeri üç bölünüyorlar. Burada sekizi de iki tabanında yazabileceğim için iki üzeri üçün ikinci kuvveti bölü iki üzeri üç olarak yazabilirim. Yani aslında iki üzeri altıyı iki üzeri üçe bölmüş oluyorum. Tabanlarım aynı, üstler çıkarılıyor. O zaman bunun sonucu iki üzeri üçtür diyebilirim. Şimdi bunun da neden bu şekilde olduğunu, mantığını anlamak için bunu da yazalım. Hemen ilkinden örnek vereceğim. üç üzeri altı, altı tane üçün çarpımıyla elde ediliyor. Bölü üç üzeri yedi, yedi tane üçün çarpımıyla elde ediliyor. Bunları bu şekilde yazdım. Şimdi bölme işlemi yapıyorum. Yukarıda bulunan sayılar ve aşağıda bulunan sayıların hepsi çarpım durumunda olduğu için aslında sadeleştirme yapabiliyorum. Yukarıdan bir üç siliyorsam aşağıdan da sileceğim. Aynı şekilde sadeleştirebildiğim kadar sadeleştiriyorum. Bu durumda yukarıda hiçbir şey kalmadı. bir yazdım. Aşağıda bir tane üçüm kalmış oldu. Yani bir bölü üç olmuş oldu. Bunu üslü olarak ifade edeceksem üçü yukarı taşırken kuvvetini negatif olacak şekilde yazıyordum. Yani üç üzeri eksi bir şeklinde yazmış oluyorum. Yani burada da bir sadeleştirme mantığı olduğu için aslında üsleri çıkarıyorum. Peki bana üsler eşit olarak veriliyorsa o zaman da tabanı bölerek işlem yapıyorum. altı üzeri dört, üç üzeri dört. İkisinin de kuvveti dört olduğu için altı bölü üçün dördüncü kuvveti şeklinde düşünüyorum. altıyı üçe böldüğümde iki, yani ikinin dördüncü kuvveti olarak yazabiliyorum. yirmi üzeri beş, iki üzeri on. Burada baktığımda üstler eşit değil ama eşit hale getirebilirim. iki üzeri onu ikinin ikinci kuvvetinin beşinci kuvveti olarak yazabilirim. Yani aslında bu ifadeyi dördün beşinci kuvveti olarak kullanabilirim. Bu durumda yirmi üzeri beş bölü, şunlar bölme olacak, bölü dört üzeri beş. Üstlerim eşit, o zaman tabanları bölüyorum. yirmiyi dörde bölüyorum. Kuvvetim beş olmuş olacak. Buradan da beş üzeri beş olarak geliyor. Hemen bunun da mantığını gösterelim. Hemen şöyle ilkinden yazıyorum. altı üzeri dört, dört tane altının çarpımı demek. Bölü üç üzeri dört, dört tane üçün çarpımı demek. Şimdi burada da baktığımda altı ile üçü sadeleştirebiliyorum. Aynı şekilde diğer altıları ve diğer üçleri de sadeleştirebiliyorum. Çünkü üstüm eşit olduğu için ikisinde de aynı miktarda sayı var. Yukarıda kaç sayı varsa aşağıda da o kadar sayı var.
Bunların her birini sadeleştirdiğimde elde ettiğim sonuç iki olmuş oluyor. Yani iki çarpı iki çarpı iki çarpı ikiden aslında dört tane ikinin çarpımını elde etmiş oluyorum. Bu yüzden de tabanı bölüyorum. Yine bir sadeleştirme mantığı var aslında bölmede. Eğer üslü sayılar arasında herhangi bir eşitlik göremiyorsam, yani tabanı veya üstleri eşitleyemiyorsam da yine değerlerini bularak işlem yapıyorum. üç, şey iki üzeri beş, üç üzeri iki. Bu iki ifadenin ne tabanı aynıdır, ne üstü aynıdır, ne de eşit hale aynı hale getirebiliyorumdur. O zaman direkt iki üzeri beş otuz iki, otuz iki bölü dokuz şeklinde yazıp bırakabilirim. Sadeleşiyorsa sadeleştiririm, sadeleşmiyorsa böyle bırakıp yazabilirim. Onun dışında toplama çıkarmada işlem biraz daha bizim için karışıyor. Çünkü burada e, belirli bir kuralım, şöyleyse böyle yaparım, böyle görürsem şu işlemi yapabilirim gibi yapabileceğim bir yorum yok aslında. Burada biraz cebirsel ifadelerdeki işlemler gibi düşünüyorum. Benzer terimler arasında toplama çıkarma yapabiliyorum. Yani aynı iki üslü ifadeyi toplayıp çıkarabiliyorum. Ya da ortak paranteze alabileceğim bir işlem varsa ortak paranteze alabiliyorum. Ya da yine herhangi bir şey gelmiyorsa elimden o zaman dümdüz değerlerini bulup sayılar arasında toplama çıkarma yapmış oluyorum. İlk olarak benzer terimler arasında nasıl toplama çıkarma yapacağım? Burada nesne gibi düşünüyorum. üç üzeri dört, üç üzeri dört bunlar bizim benzer terimlerimiz. üç üzeri dörtten iki tane var. üç üzeri dörtten dört tane var ve bunları toplamak istiyorum. Yani aslında toplamda altı tane üç üzeri dört var gibi. Bunları biraz daha nesne gibi düşünüp üç üzeri dörtten toplamda altı tane var diyerek altı çarpı üç üzeri dört olarak toplama işlemini yapabilirim. Ya da iki üzeri iki artı üç çarpı iki üzeri iki. Burada bir tane var, burada üç tane var ve bunları topluyorum. Toplamda dört tane iki üzeri iki olmuş olacak. Tabii bu sonucu böyle bırakamam. Çünkü dördü iki tabanında yazabiliyorum. Yazabiliyorsam hemen düzenleyeceğim. dördü iki üzeri iki olarak yazabilirim. Yanındaki iki üzeri ikiyi de ekliyorum. Bu durumda bir çarpma işlemine döndü. Tabanlar aynı, üstleri toplayabilirim ya da üstler aynı, tabanı çarpabilirim. Ama ben üstleri toplamaktan yana kullanacağım. Tabanlarım aynı olduğu için üstleri topluyorum ve iki üzeri dört olarak işlemin sonucunu bulabiliyorum. Eğer bu tarz benzer üslü ifadeler varsa bunları biraz daha e, cebirsel mantığıyla düşünüp, nesne gibi düşünüp bu şekilde toplayıp çıkarabiliyorum birbirlerinden. Ya da ortak parantezi alarak işlem yapabiliyorum. Bunu nasıl yapacağım? Mesela iki üzeri dört, iki üzeri beş var. Burada iki üzeri beşi iki üzeri dört olarak yazabiliyor muyum diye düşüneceğim. Genelde küçük olanı bırakın, büyük olanı küçüğe benzetmeye çalışın. Yani iki üzeri beşi iki üzeri dört çarpı iki üzeri bir gibi ayırıyorum. Çünkü tabanlar eşitken üstler toplanabiliyordu. Yani bana yine iki üzeri beşi verecek bu ifade. Artık burada terimler arasında benzerlik var. iki üzeri dört, iki üzeri dört. Az önce yaptığım gibi iki üzeri dörtten bir tane var. iki üzeri dörtten iki tane var. O zaman toplamda üç tane iki üzeri dördüm var diyerek toplamayı yapabilirim. Hemen altındakine bakıyorum. dört üzeri üç, dört üzeri beş. Küçük olanı ellemiyorum. Büyük olanı küçük olarak parçalamaya çalışıyorum. Yani dört üzeri üç çarpı dört üzeri iki olacak şekilde parçaladım. Bu durumda benzer olanlar dört üzeri üç olmuş oldu. dört üzeri üç parantezine aldığımı düşünelim. Bu sefer de parantezli olarak gidelim. dört üzeri üç parantezinde yazdığımda ilk terimi komple parantezin dışına atmış oldum. Bunun boşluğunu doldurmak için bir koyuyorum. Diğer terime baktığımda dört üzeri üçü dışarı attığımda geriye dört üzeri iki kalmış oldu. Bunu da olduğu gibi yazdım. Parantezin içini düzenliyorum. dört üzeri iki on altı, bir ekledim on yedi. on yedi çarpı dört üzeri üç olarak bu toplamayı bu şekilde yapabiliyorum. Çarpma kurallarından yola çıkarak ya da işte üssün üssü kuralından yola çıkarak ayırabiliyorsam ayırmaya çalışıyorum, parçalıyorum. İşte aslında biraz daha üslü ifadenin şeklini değiştirip kullanabileceğim hale getirmeye çalışıyorum. Yine toplama ve çıkarmada da eğer yapabileceğim hiçbir şeyi bulamıyorsam, ortak paranteze alamıyorsam ya da işte benzer terimler bulup onlar arasında bir toplama çıkarma yapamıyorsam dümdüz değerlerini bulacağım ve değerler arasında, yani sayıları arasından toplama çıkarma yapacağım. iki üzeri dört ile beş üzeri ikiyi toplamak istiyorum. iki üzeri dört on altı, beş üzeri iki yirmi beş. İkisini topladığımda da kırk bir sonucunu elde etmiş olacağım. Aynı şekilde iki üzeri beş, üç üzeri dört, iki üzeri beş, yirmi beş, üç üzeri dört, seksen bir. Bu durumda toplamları da yüz altı olmuş olacak. Dümdüz değerlerini buldum ve toplama işlemini yapmış oldum. Şimdi altta bunlarla ilgili birazcık örnek var. Bunları bir yapalım birlikte. dört üzeri üçü iki üzeri eksi üçe bölmek istemişim. Hemen bakıyorum üstlerim eşit mi? Biri pozitifken biri negatif. Şu an eşit değiller. Tabanlar eşit mi? Değil ama eşitleyebilirim tabanları. Yani dört üzeri üçü ikinin karesinin üçüncü kuvveti gibi yazıp iki üzeri altı olarak ifade edebilirim. iki üzeri altıyı iki üzeri eksi üçe bölmem gerekiyor. O zaman tabanlar aynı iken üstler çıkarılıyordu. iki üzeri altı eksi eksi üçten iki üzeri dokuz olarak bulmuş olacağım.
Hemen altındakine bakıyorum. yedi üzeri beş çarpı yedi üzeri eksi üç çarpma işlemi yapıyorum. Tabanlar aynı. O zaman üstler toplanacak. yedi üzeri iki olmuş olacak. Hemen alttakine baktım. Yine bir çarpma işlemi var. üç üzeri altı ve iki üzeri üç. Tabanları eşitleyemiyorum. Üstleri eşitleyebilir miyim? Şuradaki altıyı parçalayabilirim. üç üzeri ikinin üçüncü kuvveti olarak parçalasam üstün üstü çarpılacağı için bana yine altı sonucunu verecek. iki üzeri üçe bir şey yapmadım. Onu olduğu gibi koydum. Yani aslında biz dokuz üzeri üç ile iki üzeri üçü çarpıyoruz. Üstler aynı. O zaman taban çarpılarak yazılabilir. Aşağıya geldim. Eksi yirmi beşin karesi. Şimdi burada ben eksi yirmi beşin karesini e, negatif bir sayının çift kuvveti olduğu için bunun sonucu pozitif olacak. Kafamı karıştırmaması için, zaten sonuç pozitif olacağı için ben bunu direkt yirmi beşin ikinci kuvveti gibi de kullanabilirim. Aslında sonucumu değiştirmemiş oluyorum. Değiştirmeden istediğim formata çevirebiliyorum. Sonuç pozitif olacak. yirmi beşin karesi yine aynı sonucu verecek. O yüzden eksi benim kafamı karıştırmasın diye yirmi beşin ikinci kuvveti gibi kullanabilirim. Hatta bunu biraz daha böyle düzenlemek istersem beşin karesinin ikinci kuvveti gibi yazabilirim. Yani aslında beş üzeri dört olarak kullanabilirim. Şimdi diğer terimde sıfır virgül iki var. sıfır virgül ikiyi de şöyle düzenleyeceğim. sıfır virgül iki aslında iki bölü on demektir. Sadeleştirme yaptığımda bir bölü beşe eşit olacak. bir bölü beşi de üslü olarak beş üzeri eksi bir şeklinde ifade edebilirim. Bu durumda ben beş üzeri dördü aslında beş üzeri eksi bire bölmek istiyorum. Tabanlarım aynı. Üstler çıkarılır. dörtten eksi bir çıkarıyorum. Eksi eksi artıya döndü. Aslında beş üzeri beş olarak ifade edebiliyorum sonucumu. İşte sorularda bu tarz böyle küçük eksiler, artılar, ondalıklı sayılar, bunlara dikkat edip hepsini böyle üslü şekilde ifade edersem daha rahat işlem yapabilirim. iki üzeri üç artı yedi üzeri iki olarak verilmiş. Bakıyorum herhangi bir benzerlik yakalayamıyorum. Ortak paranteze alamıyorum. O zaman değerlerini bulup toplamamı yapacağım. iki üzeri üç sekize eşit. yedi üzeri iki kırk dokuza eşit. İkisini topluyorum. sekiz ile kırk dokuzu topladığımda da elli yedi sonucunu bulmuş olacağım. Diğerinde iki üzeri üç ile on altı üzeri iki var toplanan. Şimdi bunu normalde işte iki üzeri üç sekiz, on altı üzeri iki iki yüz elli altı deyip bu toplama işlemini yapabilirim. Buradan da iki yüz altmış dört gelmiş olacak. Sayısal olarak değerini bu şekilde hesaplayabilirim. Ya da şöyle bir düzenleme yapabilirim. Şimdi bunu bir sildim. on altı yerine iki üzeri dört yazmak istesem iki üzeri dördün ikinci kuvveti olacak. Yani iki üzeri üç artı iki üzeri sekiz olmuş olacak. Bunu ben ortak paranteze almak istiyorsam iki üzeri üç Bu dursun. iki üzeri sekizi de iki üzeri üç çarpı iki üzeri beş olarak ayırdım. Şimdi iki tarafta da iki üzeri üç ifadesi var. Bunu iki üzeri üç parantezini alarak yazmak istesem burada başka bir terim kalmadı. bir koydum. Burada da iki üzeri beşim kalmış oldu. Bunu da yazdım. Bu durumda iki üzeri beş otuz iki. Birimiz de var otuz üç. Ben buna otuz üç çarpı iki üzeri üç olarak da üslü olarak da ifade edebilirim. Ya da az önceki gibi sonucumuz sayısal olarak da bulabilirim. Artık o şıklarda nasıl olduğuna bağlı olarak değişiyor. Şıklarda ne varsa ona yönelik hareket etmem gerekiyor. Bir diğerinde bir çıkarma işlemimiz var. Eksi ikinin üçüncü kuvveti. Eksi ikinin üçüncü kuvveti negatif bir sayının tek kuvveti. Sonuç negatif olacak. ikinin üçüncü kuvveti sekiz. O zaman eksi sekiz olmuş olacak. Diğerine bakıyorum. Negatif bir sayının tek kuvveti, sonucum yine negatif olacak. üçün üçüncü kuvveti de yirmi yedi. Bunu da yerleştirdim. Eksi sekiz, eksi eksi yirmi yedi. Şuradaki eksiler birbirini artık artıya çevirdi. Elimde eksi sekiz var, artı yirmi yedi var. Buradan da artı on dokuz sonucunu bulmuş olacağım. Bu şekilde çıkarmamı da yapmış oldum. Son olarak hemen alttakine bakıyorum. Burada da sıfır virgül sıfır dört. Bunu hemen kesirli olarak ifade ediyorum. dört bölü yüz. Sadeleştiriyorum. bir bölü yirmi beş. Üslü olarak ifade etmem gerekiyorsa ben bunu bir bölü beşin karesi yazabilirim. beşin karesini yukarıya taşımak istiyorsam beş üzeri eksi iki yazabilirim. Artık bu ifadeyi bu şekilde kullanabilirim. Yani biz beş üzeri eksi iki ile beş üzeri ikiyi çarpıyoruz. Tabanlar aynı, üstler toplanır. O zaman beş üzeri sıfır, bir sayının sıfırıncı kuvveti de bire eşit olacaktı. Sonucumu bir olarak bulmuş oluyorum. Üslü sayılarda işlemler bu şekilde yapılıyor. Çarpma, bölme biraz daha anlaşılabilir, biraz daha bir mantığı var. Ama toplama çıkarmada böyle bir şey çok söz konusu olmuyor. Biraz daha işte ortak bir şeyler yakalamaya çalışıyoruz. Biraz daha cebirsel işlemler gibi düşünüyorum. İşte ortak parantez almaya çalışıyorum. Benzer terimler arasında işlem yapabiliyorum. Ya da değerlerini bulup değerleri üzerinden toplama çıkarmamı yapabiliyorum. Burada bize verilen sayıların işaretleri önemli, kuvvetleri önemli, hangi işlemin yapıldığı önemli. Mesela en çok karıştırılan kısımlardan bir tanesi, şuraya bir yere yazalım. Nereye yazalım? En çok karıştırılanlardan bir tanesi şu. iki üzeri beşin iki katı kaçtır? Benim bunu iki ile çarpmam lazım ve iki üzeri altı demem lazım. iki katı dendiğinde hemen kuvvetin iki katını alıyorlar ya da kuvveti iki arttırıyorlar falan. Böyle bir şey yapmıyorum. iki katı demek iki ile çarpmak demek. Tabanları aynı, üstler toplanacak ve iki üzeri altı olmuş olacak. Ya da iki üzeri altının yarısı kaçtır? Bunu ikiye bölmem gerekiyor. iki üzeri bire bölüyorum.
Tabanlar aynı olduğu için üstleri çıkarıyorum. iki üzeri beştir diyorum.